Merhaba Bolu Belgesel izleyicileri. Bugün Bolu'nun Tekke Işıklar Köyü yaylasındayız. Bolu'ya kırk beş elli kilometre uzaklıkta olan yaylamız sizleri doğa harikasıyla bekliyorum. Buralar Köroğlu Dağları'nın yaklaşık beş kilometre uzaklıkta olup dere kenarında doğal kekik kokulu doğal yaylalarıyla birlikteyiz. Şu anda Bolu Belgesel sahibi Ayhan abiyle birlikteyiz. Bize ziyarete gelmiş. Ama yaylamız yıkık olduğu için, kullanmadığımız için beraber gezelim dedi. Biz de geldik. Buyur abi. Nasıl buldun yaylamızı?
Yayla muhteşem. Çok güzel doğa örtüsü var. Şu an yani yaklaşık yani iki bin on sekizden sonra el sürülmemiş. Hiçbir ota basılmamış neredeyse yani.
Şimdi abi eğer lafını kestim. Şimdi yukarıları görse seyircilerimiz mesela, onları gördüğü zaman videoda izleyecekler inşallah.
Yani belki uzak olması problem olabilir ama geldiğinizde pişman olmayacaksınız.
Aynen.
Bir tarafınızda Kartalkaya, bir tarafınızda Köroğlu Dağları var.
Aynen. Buradan hem Tekke Yaylası'nı hem de Köroğlu zirvesine çıkabilirsiniz. Hem de Köroğlu Dağları'nı da gelmiş olursunuz. Hem de Tekke Yaylası'na bir gezinti yapmış olabilirsiniz.
Evet. Turla beraber geleceksiniz. Yalnız e, şebeke, telefon şebekeleri çok zor çekiyor. E, isim vermeyelim. Bir, bir G S M operatörü anca çekiyordur burada. Ona göre telsiz telefon getirin yanınızda. Telsizlerinizi kullanabilirsiniz. Ekip olarak trekking yapacaksınız. Yoksa yani bağımsız gezilmez. E, riskli yabani hayvanlara ev sahipliği yapıyor. Özellikle yaban domuzları e, çimleri kazmak için daha çok etkin. E, tabii boz ayısı da var, ünlü.
Evet.
Evet. Tehlikeli olabilir. Yanınızda mutlaka telsiz getirin. Ekibiniz e, duyarlı olsun.
Bunun haricinde başka bir şeye gerek kalmayacak yani.
Yani bura görülmesi gereken yerlerden birisi diyelim Bolu'da.
Evet.
Yani tarihi eser sayılır yani. Çünkü evler nereden baksan bir yetmiş yıllık falan, çoğu yıkılmış tabii kullanmadığı için. Ama yine de doğal güzel yani.
Bu arada tarihi eser demişken bazı yerleşim yerleri karşıda görünüyor. Köroğlu dağların etekleri olduğundan ya muhtemelen eski nesiller dere kenarlarında yaşamışlar. Kayalardan böyle temel temel taşları yani kare şeklinde belli. Yani bir yaşanmışlık var. Yıllardır huzurla yaşamışlar. Muhteşem bir yer.
Evet. Abi evet, son sözünüzü alalım, bitelim.
Evet, kısa bir müzik eşliğinde size drone görüntüleriyle baş başa bırakacağız. Bir dahaki program e, nerede olur? Spontane gelişiyor. İnşallah sizler için güzel bir video daha hazırlayacağız. Bir dahaki videolarda.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmasınlar abi.
Evet. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok kişi izlemiş oluyor. O kadar kişiye bir hizmet götürmüş gibi bir şey oluyoruz yani.
Diğer yaylada inşallah görüşmek üzere.
Evet. Başka yaylalarda, başka yollarda, başka doğalarda görüşmek üzere. Bakın Fatih'in çok güzel bir tavsiyesi vardı. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarda gitmek istediğiniz yerler, görmek istediğiniz yerler ve de bizim gitmek istediğimiz, yani burayı görmek istiyorum. Yani imkanımız olursa biz de gideriz. Sizin için görüntü yaparız. Yorumlara e, paylaşırsınız yorumlarda. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Size iyi seyirler. Hoşça kalın.
Kapı sıktı elimi, felek büktü belimi. Arasam da bulamam senin gibi gelini. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel. Çuvalında unu yok, sallanması ne güzel. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel. Çuvalında unu yok, sallanması ne güzel. Altın yüzük var benim, parmağıma dar benim.
Şu güzeller içinde ortadaki yar benim. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel, çuvalında unu yok, sallanması ne güzel. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel, çuvalında unu yok, sallanması ne güzel. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel, çuvalında unu yok, sallanması ne güzel. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel, çuvalında unu yok, sallanması ne güzel.